DemirAtlıTürk YouTube kanalından herkese merhaba. Acerbis marka zincir koruma aldım. Zincir klavuzu diye de geçiyor. Tuareg660 motosikletim için. Şöyle kutu açılımını yapayım. Kutu zaten basit. İçerisinden direkt olarak zincir klavuzu bu şekilde çıkıyor. İki parçadan oluşuyor. Alt parçası ve üst parçası. Şurada kılavuzları var. Motosikletin zincirindeki şu aralara bu kılavuzlar girerek zincirin daha rigid çalışmasını sağlıyor. Bu şekilde. Yine altında da kılavuzlar var. Ondan sonra içerisinde şöyle parçaları çıkıyor. Parçaları çıktıktan sonra bir tane montaj rehberi çıkıyor. A4 kağıdında. Zaten iki tane civata, bir tane pul, iki tane de işte ne denir ona? Şu şeylerin adı aklıma gelmedi. Vida diyeyim ben. Vida ile birlikte montajını yapıyorsunuz. Çok basit bir montajı var. Onu da birlikte yapalım istedim.